Merhaba, bugün yine çok sık sorulan bir soruyu cevaplandırmak istiyorum. Varisi doğumdan önce mi tedavi edeceğiz, doğumdan sonra mı? Bütün doğumlarını yap gel, tedavimize öyle başlayalım. Böyle bir durum artık yok. Varisin tedavisi çok rahat, poliklinik koşullarında yapılabiliyor. Bundan rahatlıkla kurtulabilecekken hamilelik sürecini komplike hale getirmeye hiç gerek yok. Önce bir kalp damar hekimimize gideceğiz. Doppler ultrasonumuzu çekeceğiz. Varisimizin boyutunu öğreneceğiz. Bu işten kurtulup ondan sonra hamilelik düşüreceğiz. Nasıl öncesinde bazı vitaminler, bazı aşılar, bazı kan testleri yapıyorsak unutmayacağız ki bu bir dolaşım problemi. Önce bunu çözeceğiz. Ondan sonra bebeğimizi karşılayacağız ve sağlıklı günlere kavuşacağız. Geçmiş olsun.